Günaydın. Bugün 27 Ekim. Videomuza başlıyoruz. Bu büyük ihtimalle önce kadar uzun sürmeyecek. Çünkü pazartesi hem haftanın ilk günü diye vlogu tekrar yani baştan başlamak istiyorum. O yüzden 3 günlük bir vlog falan olacak bu. Her neyse. Bugün evdeyim. Ders çalışacağız. Kahvemi yaptım. Şimdi Türkçe soru çözeceğim. Bu kadar. Bu arada önceki videoda kampa başlıyordum ama kamp olarak gitmeyeceğim ben. Konu konu olarak gideceğim. Çünkü kendim daha çok verim aldığımı fark ettim. Yani kendim nasıl daha çok verimli oluyorsa benim için o şekilde programlamaya çalışıyorum ilerisini derslerde. Mesela bir şey deniyorum, olmuyorsa kendim daha çok verim alacağım bir şekilde yönlendiriyorum kendimi. Bu kadar. 50 dakika olmuş. Ben mola verdim. Ama molam da bitti. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Çünkü soru bitti. Sayılır yani. Aynı şekilde soruya mı devam etsem yoksa matematiğe mi geçsem bilmiyorum. Artık çocuklar oyun oynamaya başladığı için camı kapatmam gerekiyor. Onların sesin gelmesi için. Neyse, o sırada ona karar vereceğim ben de. Geçen seneden bu 3 adım kitaplarım duruyordu. Ben bunlara salak gibi bakmamıştım. O zaman çok güzel bir hatalarımdan biri. Neyse. Onda yani 3 adımda bu son ses bilgisi testim. Ses bilgisindeki son testi bitirip matematiğe geçmeye karar verdim. 2 saniye önce kapı çaldı tam ben başlarken. Menemen Belediyesi'nden bayrak göndermişler. Cumhuriyet'in 100. yılı için. Ay. Ters açmışım yanlışlıkla. Güzel bir düşünce bence ben. Ama bilmiyorum yani. Daha büyük bir şeyler yapılabilirdi bence. Anahtarlıkla. <laughs> Kalem de var. Kimse değil anne, vlog çekiyorum ya ben.
Şey ya. Şey yap bakalım nasıl bayrak.
Evet.
Güzelmiş. Maşallah. As.
Hangi balkona asayım?
Bunu as.
Tamam. Evet.
Düşmesin buna göre.
Bir de dergimiz var. Dergide bakacağım az sonra.
Sıkı ol, tamam mı?
Tamam, güzelce asarım. Anahtarlığı istiyor mu?
He?
Anahtarlık var, istiyor mu?
Evet.
Al. Kalem benim olsun. Bunu asalım. Balkona bunu astım. Bu tarafa astım. Diğer tarafa zaten diğerini babam asmış. Bizdekine. Bunlar da önceden bizim şeyleri nasıl... Bilmiyorum, bence daha çok herkes asabilir, asıyordu yani normalde de. Neyse. Neyse, bunları da geri şey koyuyorum. Şimdi dergiye bakacağız. Dergide kütüphane açılması ile ilgili bir şey var. Eğer temeli mi atıldı yoksa yapılıyor mu, yapıldı mı bilmiyorum. Ona bakacağım şimdi. Matematiğe başladım, devam ettim. Şimdi mola verdim. 2 saat olmuş. Birazcık yoruldum. Yani bir 20 dakika ya da 15 dakika falan mola vereceğim. Sonra başlayacağım. Ondan sonra bir saat falan artık bilmiyorum ne kadar çalışırım. Sonra da yine mola veririm. Yemek yerim. Yemekten sonra başlarım. Yoruldum. Benim hocam matematiği iyiymiş ama föy olarak gittim. Ama beğendim yani, bayağı başlangıç olarak kalıyor ya, kafam karışmadı o yüzden. Ona göre sırayla ilerlediğim sürece benim, ya bilmiyorum, ben planlı olunca daha rahat anlıyorum. Bu da ona göre olduğu için sakin sakin iyi gidiyor yani şu an. Dediğim föy bu arkadaşlar. Direkt temel kavramlardan başlıyor. Sıra sıra gidiyor yani. Çok böyle şey yapmıyor, kafa karıştırmıyor baştan aldığı için. Düz yani, neyse. Ben devam ediyorum. Bitti molam. Yemek yedim geldim ama 2,5 saattir falan galiba öyle bir şey. 2,5 saattir falan matematik çözdüğüm için artık kafam almıyor. O yüzden Türkçe'ye geçeceğim. Türkçe konu çalışacağım. İsim çalışacağım büyük ihtimalle. Çünkü ona gelmiştim. İsim, yani daha en azından birazcık kafamda rahatlar. Matematiğe bugünlük mola veriyorum. Yarın da bu fasikülü bitiririm. Böyle. Şimdi ben tarihe geçtim çünkü Türkçe konu olacağı için kafam almayacak bir süre. Ben de dedim tarih çözeyim azıcık. Türkçe konuya birkaç test çözdükten sonra geçeyim. Böyle.
Evet, artık dersim bitti. Bugün 5 saate yakın mı ne çalışmışım? 4 saat 50 dakika mı ne? Neyse. Artık uyuyacağım az sonra. YouTube'dan bir şeyler bakıyorum. Ondan sonra direkt bayılırım büyük ihtimalle. Zaten izlerken gözlerim yavaştan gidiyor şu an. Neyse. Size iyi geceler demeye geldim. Yarın görüşürüz. Yarın sabahtan erken uyanabilirsem erken kalkacağım. O konuda birazcık başarılı değilim henüz. Neyse. Uyandıktan sonra işte ders çalışacağım. Çalışabildiğim kadar saat 4 gibi falan hazırlanırım. 5, 5.30 gibi de arkadaşlarımla buluşacağız. Alsancak'a gidiyoruz. Siz de geleceksiniz. Yani ne kadar çekebilirim bilmiyorum çünkü bilmiyorum, kalabalık olacağız ama. Her neyse. Yani etraf falan çekeceğim zaten. O yüzden geliyorsunuz yani. Kahvaltı yapmayı çok sevmiyorum. O yüzden çikolatalı ekmek sürdüm. Ve kahve. Bu kadar. Yatmadan bu panoyu temizledim çünkü çok not vardı yani. Bu seneki, geçen seneki, ondan önceki seneki sürekli bir şey varmış yani. Gözüme batıyordu yani. Bu sene zaten yeteri kadar not. Ama sadece mesela şunları buraya yapıştırdığım için buraya da yapıştırdım bir şeyler. Bu yüzden gözüme batıyor. Bunu bir yere koymam gerekiyor. Şuraya, şu araya sığsa oraya koyacağım ama sığmıyor. Ne yapacağım bilmiyorum yani. Buna bir yer bulmam gerekiyor. Şuraya mı koysam acaba diyorum ama onları da olmayacak gibi. Öyle bilmiyorum, düşünüyorum. Olmadı. Şuraya, şu duvarın boş. Yani duvara bir şey asmak istemiyorum. Ben sevmiyorum çok şu an. Yani kendi odamda şu an sevmiyorum. Genel olarak beğeniyorum da. Neyse. O yüzden onu da bilmiyorum. Yani kararsız. Saat 3:40. Ben hazır sayılırım. Son 20 dakika kaldı. 20 dakika içinde çıkmam gerekiyor. Bu kadar. Saçımı düzleştirdim. Şimdi rimelimi süreceğim. Ondan sonra da üstümü değiştirdim, çıkarız. Anladım şimdi. Kombinim böyle. Çıkacağım. Şimdi annem çöp verdi. Onları atacağım. Ondan sonra durağa gidiyorum. Bandık şimdi vapura bindik. 5:50 vapuruna. Selamlar. <laughs> Pasaporta gidiyoruz. Karşıyaka'ya uğradı şimdi.
Şey mi? Vapur mu? Ha? Şöyle.
Kombini böyle yaptım. Bu babamın hırkası. <laughs> Kaza daha doğrusu gömleği ve klasik yani. Ok bence.